Selamun aleyküm hocam. Ve aleykümselam. Bir Müslümana haksız yere beddua etmenin hükmü nedir? Geçen derslerde de bu soruya cevap verdim kardeşlerim. Bir insana beddua etmek, ona zulmetmek ve ona eziyet etmek kapsamındadır. Ve Allah azze ve celle bunu haram kılmıştır. Kutsi bir hadiste İmam Müslim'in rivayet ettiği, Allah bize dedi ki: Ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi ve cealtuhu beynekum muharramen fela tazalemu. Ey kullarım, ben zulmü kendi nefsime haram kıldım. Sizin üzerinize de haram kıldım. Birbirinize zulmetmeyin. Yine İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber dedi ki: El muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yahkiruhu ve la yahziluhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu küçük düşürmez ve onu yardımsız bırakmaz. Bir Müslümanın bir Müslümana zulmetmesi haramdır kardeşlerim. Haksız yere birine beddua etmek de ona zulmetmek ve eziyet etmek kapsamında olduğundan ötürü Allah muhafaza kişi günah işlemiş olur. Bu işin bir boyutu. İşin ikinci bir boyutu, geçen derslerde de söyledim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, lanet okuyan, lanet, beddua bunlar aynı kapsamda olan şeyler. O lanet semaya yükselir. Semanın kapıları lanete kapalıdır. O lanet tekrar yeryüzüne iner. Yeryüzünün kapıları da lanete kapalıdır. O lanet, o beddua ya yapılana gider hak ediyorsa eğer, hak etmiyorsa kişinin kendine döner. Yani beddua iki tarafı keskin bir kılıç gibidir. Lanet iki tarafı keskin bir kılıç gibidir. Ya sana gidecek karşıdaki hak etmiyorsa, ya karşıdakine gidecek karşıdaki hak ediyorsa. Onun için Peygamberimiz diyor ki Müslüman lanet edici ve geveze değildir. Yani Müslümanın sıfatlarından bir tanesi insanlara lanet okumaması ve insanlara beddua etmemesidir. Ondan dolayı böyle bir alışkanlığı olan insanların Allah'a tövbe edip insanlardan da helallik dilemesi gerekir.